Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben MİA Danışmanlık'tan Musa. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir şey yapacağız. Sizinle beraber bir suspend açılışı gerçekleştireceğiz ve yaklaşık 15.000 dolar gibi bir tutarı içeriden kurtaracağız. Şimdi hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden videomuza geçiş sağlayalım. Öncesinde tarihi ve saatimizi net bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Sağ alt tarafta 3 Haziran 2024 Pazartesi ve saat 19.35. Şu an saatimizi ve tarihimizi net bir şekilde görüyorsunuz. Burada da Instagram hesabımız açık zaten. Hemen şöyle sanal sunucuya geçiş sağlayalım. Görmüş olduğunuz gibi şu an tıkladım ve sanal sunucuya geçiş yaptım. Öncelikle içeride ne kadar bir bakiye var buna bakalım. Burada total balance kısmında 22.674 Avustralya doları olduğunu görebilirsiniz. Hemen şöyle baktık. 22.600 Avustralya doları kaç ABD doları yapıyor? Görmüş olduğunuz gibi içeride şu anda 15.000 dolar bulunuyor. Hemen şöyle gelelim. Hesabın devre dışı bırakılacağına dair gelen maili sizlere canlı bir şekilde göstermek istiyorum. Performans bildirimlerine tıkladık. Burada da yine tarihimizi görebilirsiniz. Şöyle şuraya tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mağazanın adı bulunuyor ve 72 saat içerisinde hesabın devre dışı bırakılacağını Amazon bize bu mailde net bir şekilde söylüyor. Bu hesapta kısıtlanmış ürün politikası suspendi geldi ve Amazon 72 saat içerisinde eğer doğru savunmayı göndermezsek hesabımızın tamamen devre dışı bırakılacağını bu mailde de net bir şekilde gösteriyor. Hesap sağlığı kısmında göstermek istiyorum. Hesap sağlığına tıkladık. Gördüğünüz gibi hesabınız devre dışı bırakılma riskiyle karşı karşıya diyor. Burada da birkaç tane ihlal var fakat Amazon zaten gelen mailde bu hesabın kısıtlanmış ürün politikası suspend olduğunu net bir şekilde bize göstermişti. Şimdi sizlerle beraber itirazı gönder diyoruz. Yine sanal sunucumuz üzerinden de tarihe bakmanızı istiyorum. 3 Haziran 2024 Pazartesi şu anda. Şöyle gerekli olan kısımları hızlı bir şekilde dolduruyoruz. Ardından dosyaları buraya sürükleyin ve bırakın diyor. Dosyamız buradaydı. Appeal'ımızı hazırlamıştık zaten. Dosyamızı yüklüyoruz ve göndermek diyoruz. Bakalım şimdiden hayırlı olsun diyelim. Tarihimiz zaten burada gözüküyor. 72 saat içerisinde Amazon bu maile olumlu veya olumsuz bir şekilde cevap verecek. Bekleyelim bakalım MİA Danışmanlık kısıtlanmış ürün suspendini 72 saat içerisinde açabilecek mi yoksa açamayacak mı? Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, MİA Danışmanlık yine bir ilki yaptı ve 12 saat içerisinde suspendi çözdü. Sizlerle beraber dün videosunu çekmiştik zaten. Hesabı canlı bir şekilde sizlere göstermiştim. Hesabın suspend olduğuna dair gelen maili ve yüklediğimiz Appeal'da zaten videoda canlı bir şekilde sizlerle beraber yüklemiştik. Şimdi hemen şöyle yine sanal sunucumuza geçiyoruz ama öncesinde yine tarihimize ve saatimize bakalım. Görmüş olduğunuz gibi 04.06.2024.
Dün akşam saat 7.30-8 gibi aksiyon almıştık. Şu an salı sabah 9.53. Hesabımız açıldı ve beklenen güzel haberi Amazon'dan aldık. Hemen şöyle performans notification'a tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın burada hesabın açıldığına dair gelen maili görebilirsiniz. Gönderimiz için teşekkür ederiz. İtirazınızı inceledik ve Amazon'da satış yapmaya devam edebileceğinize karar verdik diyor Amazon. Hesabın zaten suspend olduğuna dair gelen maili de dün sizlerle paylaşmıştık. Şöyle hesap sağlığımıza da bakalım, herhangi bir şekilde soru işareti kalmasın. Yine dün burada kırmızı bir uyarı vardı ve hesabın inaktif olacağı burada da belirtiliyordu. Fakat şu an görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde uyarı bulunmuyor. Peki içeride ne kadarlık bir ödeme vardı? Şöyle ödemelerimize tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi 23.000 Avustralya doları ödeme var. Burada dün de bakmıştık zaten 22.600'dü, 15.000 dolar civarı bir bakiye yapıyordu. Hatta şu an bile Amazon ilk ödemeyi vermiş. 2100 Avustralya doları, yani 1400 dolarlık bir ödeme de şu an çekilebilir hale gelmiş bulunmakta. MİA Danışmanlık Suspend açmaya devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi 12 saat içerisinde yaklaşık 15.000 dolarlık bir bakiyeyi kurtardık ve hızlı bir şekilde suspendimizi açtık. Suspend hizmetlerimiz hakkında bilgi almak için hem WhatsApp destek hattımızdan hem de Instagram hesabımız üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.